I know it's not smart.
Tamam, şimdi evime gireyim. Beni özleyen var mı?
Sarah, I'm so happy to hear you say that. <laughs> I have to preserve this.
Kızım kaç.
One thing I've learned is that I can't win every fight.
Hiçbir şey anlamadım.
And that's cool. I'm okay with that.
Neyse. Arkadaşlar bu arada biraz videoda ses çıkabilir.
This is our history.
Özür dilerim, neyse.
We can't lose this now. All our struggles as a people.
Uykum geldi ama.
I say, I'm gonna show them. I'm gonna go out and change the world. Yeah, silly, I am.
Ne alakası var şimdi ya?
I would look in your eyes and could tell you were always thinking that I was running away.
Havuç var mıdır acaba? Bakalım.
Sam, listen to me.
Ne yapacağız? Nasıl havuç bulacağız? En iyisi dökmek. Aman. Hadi bakalım dökelim. Ne? Ay. Dökmek derken ben bunu kastetmemiştim. Neyse bakalım.
You so much.
En azından açlığımı bununla giderdireyim. Şimdi ben anneme ne diyeceğim? Şu havucu şuraya koyayım o zaman. Ben bunları toplayayım.
It's just I have to talk to and taking them both away.
Fırladım. Muzu da al, şunu da al, sütü de al.
You gonna let him decide what
İçecekleri de al.
Isaiah,
Havucu da al ye. Ne. Keyif yapacağız. Ay düştüm ya yolda.
talking of all their pain and sacrifice.
Neyse gideyim de televizyon izlerken yiyeyim. Ay. Asansör biraz sıkıntılıydı ama neyse. <laughs> Çok komik Tom ve Jerry ya. Kedi maması var mı diye bakacaktım ama yoktur. Neyse ben bir tane karpuz alayım da yiyeyim. Üşüdülerim hadi gelin. Üşüdüz biz normal neyse. Normalde 400 zaten. Bir de minik kardeşimiz var. Hayır biz 300. O sadece küçük. 400 sayılmıyor. Aa doğru ya. Tek üçümüz doğduk. O ayrı doğdu. <laughs> Evet. Der ayrı biz ayrı. Ben bücür kadınım. Hiç de böyle görmedim. Yani ben daha 4 yaşındayım. Yani 5 yaşındayım. 5 yaşındayım değil mi? Evet. <laughs> Ya bu Tom ve Jerry çok komik. <laughs> Bakalım bakalım. Ufağa bakalım. Çocuklar siz burada karpuz mu yiyorsunuz? Anne ne yapalım, çok acıktık. Tamam. Ben de şuradan süt alayım. Kemiği göreniniz oldu mu? Ben kemik yiyeceğim de. Anne vallahi bilmiyoruz. Vallahi şurayı dağıtalım lan. Şuradan kemiği bulmak istiyorum. Dökülmedi ya. Aha kemik. Kim?
Süt de alalım. Ben şunu düzene koyalım. Bakalım ne işi var. Ben normalde kedi değilim. Nedense süt içeceğim. Neyse canım çektim. Canım canım. Niye? Alayım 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 alayım.
What are we doing here?
Whee. Uykum geldi.
Sam's freedom
Kızım sessiz ol biraz. Tamam.
Bonjour.
Hemen odasına götüreyim. Ya neden geldim? Ben burada Tom ve Jerry izliyorum ya. Kardeşlerimi yatak odalarına bırakacağım.
Haven't you heard? We are criminals. George gets his payback and we get a killer. It's a bargain on both sides.
Invite me here for
Böyle daha kolay bir yol.
Les fesses en quelque sorte. Nous sommes partout et nulle part, c'est pourquoi nous sommes en gang.
Aa, düşürdüm. Sütü. <laughs> Aa, düşüyor bu süt de ya. Yani burada milk yazıyor, milk. Ama süt işte.
You'll get your chance.
Türkçesi. Okay. Bu İngilizce. Okay. Tamam demek yani.
Tonight we go to
Sen artık kimine konuşuyorsan beni korkutuyorsun. Neyse benim okulum var, hadi ben gittim, ben olayım. Ay. Okul için her şeyi yerim böyle. Neyse bu. Niye düşme? No. Yedikten sonra iyi seyirler. Bu da çöpe gitsin. Ne. Oy, çöpe atmak da zordu. Ha. Neyse ben okula gittim. Senin arabana kalıyorum abi. Tamam. Çok zor olacak. Bin ton ne. Uy. <laughs> Tom ve Jerry ya. Tom ve Jerry söylemiyorum. <laughs> Aa, reklam oldu. <laughs> Bu da komik aslında.
Look, the right people will go along with this.
Siz çocuklar karpuz mu yiyorsunuz?
They always do.
Evet. Karpuz bittikten sonra oy şiştik ya.
Do we really need to bother with a vote? There are two of us in
Uy, uy, uy.
Ha, bozduk ya.
And have the refugees relocated.
Merhaba baba, merhaba kızım.
We're not abandoning them.
Kızım ben
And we still do not have any resettlement in the resettlement camp.
haberleri izleyeceğim. Tamam baba. Kendi kitap oku, tamam.
What's the solution? They can't stay where they are forever.
Ay. Kitap okurken havuç yemek çok güzel. Güzelim kitap alayım. Kitabı aldıktan sonra iyi seyirler. Ay kitabı bulayım hemen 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 hemen. Buldum işte, buldum. Yuh. Bulmak da çok zordu aslında. Yuh. Ay kitap mı hiç sevmem. Ama neden sevmiyorsun ki? Bilgili bu kitap, bilgili. Allah Allah. Sınavdan düşük mü alacaksın? Ay <laughs> yani ileri gel. Ben anlatıldım çok güzeldi, o yüzden dilimle böyle. <laughs> Mordut. Efendim. Çilek. Gel beraber oyun oynayalım. Hayır ben sınava çalışacağım. Bu iş kitapta oynuyor ya. Üf. Gel biz Karamel beraber oynayalım. Benim adım Karamel değil. Benim adım... Unuttum ya adımı. He. Ya unutuyorum ya. Aklımda şu an adım yok neyse. Hey. Gideyim de başka bir yerde okuyayım. Şurada okuyayım yani. En azından buradan çok kişi geçmiyor ya. Daha iyi.
John F. Walker, you are hereby stripped of your title and authority as Captain America, effective immediately.
Ay ay çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım, çok acıktım. Ne var ne var ne var? Bütün her şeyi yemek istiyorum aslında. Neyse bir tanecik su içeyim ya. Su.
You are an Avenger, you are Avenger. You are.
Yanında da bir tanecik de portakal alayım. Portakalın yanında da ceviz. Arkadaşlar bunu da ceviz düşünün. Ay hemen bunları kaldırayım. Annem bana çok kızar.
Marvel's
Gelin bana. Bu setlerim yani yemeklerim.
We're gonna wait till the DRC boat has.
Annem bana hep İngilizce öğretiyor. Hep bize İngilizce öğretiyor. Burada acaba bir tanecik şundan var mı? Heh. Reçel gibisi yok ya bu dünyada. Reçel, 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 reçel. Nam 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 nam. Ya burada da kitap okunmuyor. Gideyim de başka bir yerde okuyayım.
Ay havucumu da çok güzel bitirmek istiyorum. Nerede şu havuç? Yedikten sonra. Bakın ben burada kitap okuyorum. Sakın beni rahatsız etmeyin, tamam. Hiç çeviremedim. Neyse ben gideyim başka bir yerdeyim. Şurada da yiyeyim. Masada yiyeyim daha. İyi ben oynatayım. Ay ben de oynayacağım. Bence rahatlıkla şöyle önünde yiyeyim. Ya benim aklıma hiç içecek gelmedi. Dur ben portakal suyu değil mi? Hayır bana sadece süt getir. Tamam al. Reçelli süt aslında iyi gidebilir. Neyse. Ben kendi işime bakayım. Ay düştü.
Now, well, they could be anywhere.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.